EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. Kariyer Öyküleri serisinin yepyeni bir bölümünde beraberiz. Uzun bir süreden sonra tabii ki biz seri olarak bir tatil <laughs> yapmalıydık. Şimdi Oğuzhan Yokuş'la beraberiz. Hoş geldin Oğuzhan.
Teşekkür ederim Şeyma. Herkese merhabalar, hoş buldum.
Evet, seni tanıyarak başlayalım istersen.
Tabii ki ben 96 doğumluyum. 27 yaşındayım. Tekirdağ'da doğma büyüme. Aslen Karslıyım ve Görme Engelliler Futbol Milli Takımı'nda oynuyorum. Aynı zamanda Türkiye'de Sesi Görenler 1. Ligi'nde İzmir Çağdaş Görmeyenler Spor Kulübü'nde, ayrıca Almanya'nın Borussia Dortmund takımında forma giyiyorum. Kamu kuruluşunda çalışıyorum. Bunun da dışında Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencisiyim. Ama bu yani ne yapıyorsun dediklerinde sorulacak ama çok da beni dinleyeni de çok tatmin etmeyen bir cevap. Çünkü herhangi bir derse girmişliğim yok. Hatta en son okuldan öğrenci numaranızı unuttuysanız lütfen şu siteye girip işte şu formu doldurun gibi bir mesaj gelmiş. Evet doğru yani.
<laughs>
Hiçbir şey hatırlamadığım doğru. Okulun da bunu fark etmiş olması.
Hiçbir harekette bulunmayınca demek ki okul acaba unuttu da ondan mı gelmiyor diye düşündüm ama bilmiyorum, o kadar basit olmasa gerek.
Aynen. Bir yıldır sessiz aynen.
<laughs>
Bir yıldır sessizde olan bir WhatsApp grubumuz var. Bir bakmak lazım galiba. Orada neler oluyor, neler bitiyor. Bunun da dışında amatör olarak kendimi geliştirmeye çalıştığım, hayalini kurduğum bir spor yorumculuğu tarafım var. Bununla ilgili elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Zaten beni sen de yakından tanıyorsun, biliyorsun bu hikayemi de. 3-4 yıldır aşağı yukarı emek veriyorum bu işle ilgili. Bu da benim en büyük tutkum galiba.
Ya aslında bu konuları takip eden pek çok kişi muhtemelen senin yorum işleriyle uğraştığını diğer spor alanının yanı sıra, sporculuk alanının yanı sıra biliyordur. Çünkü yaygın değil. Biz de seride bir yandan görme engelliler arasında yaygın olan mesleklerle ilgili, bir yandan da yaygın olmayan, hatta belki çok tek tük olan, belki de tek olan <laughs> alanlara eğiliyoruz.
Hı.
<laughs> O yüzden de seni aslında bu yönüyle de davet ettik. Davetimizi kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ne demek. Çok teşekkür ederim ben de davet ettiğiniz için.
Olsun. <laughs> Şimdi o zaman devam edelim. Akışımızda genellikle yöneldiğimiz ilk soru.
Hı hı.
Aslında biraz bahsettin ama bu yolculuğun nasılını konuşmak istiyoruz. Yani eğitim sürecinde neye nasıl karar verdin? Bu sadece üniversite olmak durumunda değil. Diğer kademeler de senin için yön verici olduysa onlardan da bahsedebilirsin.
Hı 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 hı.
Ve kariyer seçimleri, yani yorumla ve futbol işiyle nasıl oldu da yolun kesişti? Ne zamandan beri böyle eğitiminle alakası <laughs> veya alakasızlığı nedir?
Biraz alakasızlık tarafı var aslında galiba, hani alakasından ziyade. Beni etkileyen, daha doğrusu benim hayatımda kırılma anı, hani eğitim noktasında <coughs> muhtemelen yatılı okul tarafım olmuştur. Üniversiteden ziyade. Çünkü az önce de söylediğimde sadece bir diploma adayıyım. Yani zaten çok da önemsediğim bir durum olmadığı için genelde insanın kendisini geliştirme tarafının nitelikli olmasının benim için daha önemli olduğu bir hayat görüşüm artık hakim, özellikle son 2 yılda. Ama yatılı okulun şöyle bir katkısı oldu bana. İşte evden uzak kaldığımız zamanlar, ki sen de yatılı okudun ya da bizi dinleyecek insanların da muhtemelen birçoğu bu yollardan geçmiştir. İnsanın hayatında bir düzen, bir tertip getiren, bir disiplin getiren, elindekilerin kıymetini bilme noktası, maneviyatının yükselmesi vesaire, bu tarz şeylerin daha çok yoğun yaşandığı dönemde. Tabii biz bunu o dönemlerde yaşadığımızda bu denli net olarak hissetmiyorduk veya bu denli net teşhislerde bulunamıyorduk. Ama şu an dönüp arkaya baktığımda, işte sen de sorduğunda <coughs> ya da arkadaş ortamımızda bu konu geçtiğinde ben tam olarak olaya böyle bakıyorum. Futbolculuk tarafım geç başladı benim bu arada. Ben 2016'da başladım. İşte 2017'de ilk defa birinci ligde oynadım. Çok şükür 2019'da milli takıma girdim. Avrupa Şampiyonası'na gittim. Bir kriz vardı milli takımda. O bana fırsat oldu.
<laughs>
Onu da biliyor, yani futbolu takip edenler biliyordur zaten B1 futbolu. Ankara Cup vardı, uluslararası bir turnuvaydı. Orada en iyi genç oyuncu oldum. Gol krallığında da ikinci oldum vesaire. Güzel bir turnuvaydı benim için. Ama hani futbolculuk, yorumculuk ekseni bende şöyle bir durum oldu. Muhtemelen yorumculuğuma futbolculuğum katkıda bulundu. Çünkü saha içindeyken hem o futbolculuğun empatisini yapabiliyorsun. Hem oyunu kafanda kurguladığın zaman bunları yaşadığın için tamamını benzer şekilde yaşamamış olsan da birçoğuyla ilgili örnekler verebiliyorsun. Bu senin biraz daha yorumlarını daha iyi yapmanı ya da daha net olaya yaklaşımda bulunmanı sağlıyor. Bunu söyleyebilirim yani futbolculuğumun yorumculuğuma bir katkısı oldu bence. Yorumculuk tarafı da 2018 Dünya Kupası'ndan itibaren amatör olarak başladı ki hala amatör olarak yapıyorum.
Çıktığım hiçbir kanaldan şu ana kadar para kazanamadım. Muhtemelen o kanaldan biri burayı dinlemeyecek ama dinliyorsa da kazanmadım yani.
<chuckles>
Gerçekten öyle yani. Radyo Spor ve TRT Radyo 1 böyle ağırlıklı gidiyor. Arada da dijitallerde tabii çıkıyorum YouTube'da ama bu da düzenli olarak değil. Bir tane de bir TGRT haber kanalında, televizyon kanalında da konuk yorumcu olarak çıkıp gitmiştim. Öyle bir maceramız oldu. Yani 2018 Dünya Kupası'ndan sonra bu durum bir yılı çıktığımız zaman genel itibariyle 4 yıldır aralıksız hemen hemen devam ediyor. Benim için güzel, hala güzel, hala emek veriyorum.
Yorum konusuna birazdan daha derinlemesine gelelim ama ben şeyi de merak ediyorum. Futbola biraz geç başladım dedin ya 2016'da. Bu senin 20 yaşına denk geliyor.
Hı hı hı. Hı hı.
Değil mi? 96 dediydin. <chuckles>
Evet, aynen.
Yani 20 yaşına kadar denk gelmemesiyle alakalı ve o süreçle alakalı bir yorumun var mı acaba?
Vallahi yorumum var ama bu yorumum hani burada ne kadar kibarca söylenir o sana onu bilmiyorum. Onu söyleyemeyebilirim burada çünkü şunu fark ettim futbola başladıktan sonra, daha doğrusu milli takıma gittikten sonra ya da uluslararası futbol oynamaya başladıktan sonra ben bunun çok çok daha iyisini yapabilirmişim. İşte zaman zaman o tecrübesizliklerimin, zaman zaman o maç eksiklerimin önüme geldiği <clears throat> çokça an oldu. Her ne kadar bunu yıllardır camia içinde olduğunu iddia eden hocalarımız olsa da bunun hiçbir şekilde psikolojik olarak ya da bir bilimsel olarak açıklamasını yapamadılar ya da yapmak gibi bir dertleri olmadı. Ama ben bunu kendimde fark ettim mesela. Keşke daha öncesinde tanışabilmiş olsaydım. Çünkü sonuçta biliyorsunuz görme engelliler golbolü hep biliyorlar. Yani yatılı okulda da okuyanların çoğu zaten golbol topuyla mutlaka haşır neşir olmuştur. Ama B1 futbolu özelinde hiç öyle şanslı olmadım. Belki de bu biraz da Tekirdağ'da, Çorlu'da yaşadığım için biraz da o altyapı tarafının eksik kalmasından ötürü olmuş oldu.
Ki Tekirdağ dediğimiz işte her şeyin üzerinden konuşulduğu İstanbul şehrinin dibi.
Yani aynen öyle. Bir de öyle de bir durum var.
<chuckles>
Yani arada aslında çok da güzel bir yere temas ettim. 110 kilometrelik, 105 kilometrelik bir yer var aslında baktığında. Yani böyle de bir durum. Benim de eksiğim var ama muhtemelen sistemin daha büyük bir eksiği var. Sonuçta ben her şeyi biliyor, her şeyi yapabiliyor olsaydım zaten yani ne bunlara ihtiyaç var ne de ondan sonra başarılacak ya da hayal edilecek bir şeylere ya da onların değerine ihtiyaç var.
Yani kesinlikle hani doğru bilginin eriştiriliyor olması da bir hak.
Sonuçta
Çünkü yani <chuckles> bunlar bize bir şekilde gelmiyor yani. O yüzden bunların ulaşacağı bir sistemimiz olmalı.
tabii ki öyle ya. Kesinlikle öyle. Hı hı.
Peki yorum konusuna gelelim. Biraz bu iş nasıl yapılıyor? Bize anlatır mısın? Yani nasıl hazırlanıyorsun?
Hı hı.
İşte düzeni nasıl oluyor? Mesela düzenli olarak yorum yapıyor olmak veya olmamak ne demek? Şu an profesyonel olmayışı noktasına da ayrıca gelelim. Ama biraz bu işin sistematiğinden bize bahseder misin?
Hı hı. Tabii ki. Ya şöyle, Ben çok küçük yaşlardan beri futbol takip ediyorum. Gerçekten öyle ama bu şakası yani ben Galatasaray yenilirken falan televizyonu kafa attığımı, televizyonun ekranına vurup sanki futbolcu içeriden çıkacak da ben onu futbolcunun gol atmasını engelleyecekmişim gibisinden tutun da geçen yıl Dünya Kupası'nda Arjantin-Fransa milli takım maçı oynanırken işte süpürgenin başlığını kırmak gibi şeyler geçti başımdan. Hani futbolu o kadar çok seviyordum ve o kadar takip ediyorum.
Ben bunları bilmiyorum ya. Şu an bir arkadaşlığımızı sorgulayayım mı <laughs> bir noktaya.
<laughs> Bu kadar benim anormal davranışlarımı anlattığım ve anormal davranışlarıma çokça şahit olduğum doğrudur ama bazı şeyleri de bilmeyin.
<laughs>
Bilmeyin yani. <laughs> O kadar da olsun.
İyi ki bilmedik yani, sağ ol. <laughs>
<laughs> Ama şöyle bir durum var. Hani bu küçük yaşlardan beri aşina olduğun işte futbol temposu, dünyada UEFA'nın ve FIFA'nın futbola yaklaşımı, seyircilerin futbola etkisi ki biz bunu pandemi zamanında seyircisiz maçlarda nedenli büyük bir boşluk oluşturduğuna şahit olduk vesaire vesaire. Bunlarla başlayan bir süreç var. Sonra sonuç olarak çocuksun ve top oynuyorsun mahallede. İlla ki sen de bir şeyleri hayal ediyorsun veya kafanda kurarak bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Bunun sonrasında da tabii ki aklımız biraz daha geliştikçe veya olgunlaştıkça ya da bu işlerin biraz daha bize hayal kurdurma tarafının bir aralık da olsa o aralığın, o yolun bulunduğu noktası varken ben en azından istatistik okumayı, maç sonralarında takımların ortaya çıkardıkları veya oyuncu bazlı bireysel istatistiklerin çıkardığı meseleleri biraz daha fazla irdelemeye başladım. Bunun da yanında beni çok benzettikleri, yani tabii ki yani yarısı olursam kendimi çok başarılı advedeceğim bir Ali Ece var. Ali Ece de Türkiye'nin en net yorumcularından ve en böyle entelektüel bilgi dolu insanıdır. Yani ona benzetiliyor olmak ara ara çok hoşuma gidiyor. Futbolun hikaye tarafını, o yüzden buradan bağlamak istiyorum. Futbolun hikaye tarafını da almak istiyorum. Bir futbolcunun nasıl yetiştiği, bir futbolcunun neler yaşadığı ve bir robot olmadığı, bir makine olmadığını anlatmak, bunu kelimelerle, olaylarla, anılarla, hikayelerle süslemek de futbola daha fazla değer katan unsurlardan diye düşünüyorum. Bu tarafını yapmaya çalışıyorum ve diğer belirleyici tarafta hocalar. Sonuçta teknik direktörlerin oyunlara, oyunculara dokunuşları veya dünya futbol literatürüne geçmiş kavramları, sistemleri bugün bizim futbolu daha farklı yorumlamamıza neden oluyor. İşte bugün Pep Guardiola dediğin adam futbol literatürünü değiştirmiş geçmiş adam. Jurgen Klopp keza işte son 10 yıla damga vurmuş bir adam. Ya da Antonio Conte dediğin zaman İtalyanların taktisyenliğini övdüğün zaman Antonio Conte'den, Allegri'den, Massimiliano Allegri'den bahsetmek zorundasın vesaire vesaire. Hocaların da oyun stillerini, oyun sistemlerini, düşünce şablonlarını birleştirip istatistiklerle de harmanlayıp bir de kendi kafamda kurduğum, az önce söylediğim gibi saha içinde kendim de oynadığım için bunları hepsini birleştirip ortaya yorumlarımı çıkarıyorum. Benim işim mi kolaylaştırıyor mu, zorlaştırıyor mu kısmını çok girmek istemiyorum. Çünkü bu mesela maçta senin de çok hassas olduğun bir konu. Spikerler mesela. Bazen öyle bir spiker geliyor ki benim iki takımı da çok çok iyi bilsem dahi Ben o maçı çok iyi yorumlayamıyorum. Çünkü yani o kadar kötü anlatıyor ki yani ben bazen sistemin nasıl olduğunu anlayamıyorum. Oyun aksiyonlarının işte bir pasta 7. pas arasında herhangi bir ses çıkmayınca spikerden ben doğal olarak bir kurduğum yerde bir boşluk oluşuyor. O boşluğu dolduramıyorum. Anlamsız bir boşluk olmuş oluyor ama bu boşluk benden kaynaklı değil. Doğal olarak burada biraz ben de sıkıntı yaşayabiliyorum. Ondan sonrası daha fazla istatistiklere sarılmak zorunda kalıyorum. Biraz daha matematiksele dönüyor ki çok da doğru bulmuyorum aslında futbolun sadece sayısal tarafıyla değerlendirmesini. Az önce de söyledim, futbolun hikaye tarafı, futbolun motivasyon, psikolojik tarafı, mental tarafı gün de geçsin, yıl da geçsin, devir de değişsin, literatürler de değişsin, en önemli taraf olarak kalmaya devam edecek.
Evet, ben de zaten hani futbolla Şeyma ne alaka diyecek olursanız <laughs> o kısımdan dolayı buradayım falan.
<laughs>
<laughs> Evet. Peki bu senin ne kadar vaktini alıyor? Mesela haftadan haftaya bir yoruma hazırlanmak. Mesela belli maçlara mı odaklanıyorsun? O haftanın popüler maçları mı oluyor? Yoksa kafana göre mi takılıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Bazen çok sıktığımı fark ediyorum insanları. Benimle yakın olan insanlar, arkadaşlarım, evine gittiğim insanlar, misafirler, aile dostlarım, akrabalarım ki zaten özellikle akrabalarım çok şikayetçidir. Ya ben biraz o tarafı bağları güçlü olan taraftayım ama ya hiç eve gelmiyorsun, sürekli maçı izliyorsun ya da onlar geliyor bizle ilgilenmiyorsun, hep maç dinliyorsun oluyor. Ya bugün İtalya Serie A'nın orta ölçekli bir maçı olduğunda, Bologna Fiorentina maçı olduğunda dahi ben izlerim ve çok da zevk alırım muhtemelen. Ama bu çoğu insana hitap etmez. Ya da işte Bournemouth Nottingham Forest maçını Premier Lig'den izlerim ama bu da çoğu insanı mutlu etmez. Doğal olarak sana bir sayı vermem çok zor ama hani özel olarak hani baktığında en az hafta sonu üzerinde söylüyorum sadece bunu, 7 tane maç izliyorum. Ya 6-7 arası mutlaka en az oluyordur bu rakam. Zaten biliyorsun 2 saatten aldığında zaten 12 saat 14 saatini direkt olarak almış, işgal etmiş oluyor bu.
Evet. <laughs>
Bir de şöyle de bir durum var. Hani bazen öyle oluyor ki özellikle UEFA'nın ve FIFA'nın insan sağlığını, futbolcu sağlığını, futbolu gerçekten hiçbir şekilde umursamadığını, işin sadece para, PR, pazar, yayın hakları tarafını umursadığını bildiğimiz için her gün hemen hemen maç oluyor. Bu da yorucu olabiliyor gerçekten. Ve geceleri bazen yayın oluyor. Bu da hani o tarafıyla emek vermemi sağlıyor. İşte video.
Bazen vardiya yakalıyorum diyorsun.
<laughs> Ama vardiyanın bir düzeni yok. Yani bazen 8, 4, 12 falan ama hani sorsan hangi vardiyadayım onu bilmiyorum. Mesela yarın başlayacağım vardiyayı bilmiyorum. Mesela bu akşam Hırvatistan maçı var. Bu yayın paylaşıldıktan sonra muhtemelen Hırvatistan maçı bitmiş olacak tabii ama sonrasında bir Letonya maçı var vesaire. Bunların arasında mutlaka videolu paylaşımlar, yazılı paylaşımlar yapıyorum. O tarafına da emek veriyorum. Durum bu. Gerçekten vakit alıyor, zaman alıyor. Ama bu kadar vakti
Bu arada YouTube kanalından bahsetmek istersen.
yani çok kullanmadığım YouTube kanalımdan bahsederim tabii. Ama hani zamanı, emeği ya da ne bileyim para harcamayı Gerçekten insan sevdiği şey için yapabiliyor. Gerçekten hayalini kurabildiği, uğruna hedef koyduğu, gece yattığı zaman ya ben bugün işte 3 yıl sonra şurada olurum mu? Hayalini kurduğun zaman gerçekten emek verebiliyorsun, fedakarlık yapabiliyorsun. Bir insan çok basit de bir iş yapsa, eğer o işi sevmiyor ya da benimsemiyorsa gerçekten para kazanmasının çok bir anlamı yok. Yani en azından böyle düşünüyorum. Belki bu düşünceme geç eriştim, bu mantaliteye geç kavuştum. Ama bunun çok doğru bir mantalite olduğunu düşünüyorum. YouTube kanalım var. Çok düzenli içerik atmadığım için de sürekli hani şey yapamıyorum. Hani reklamını da yapamıyorum doğal olarak. Sen sonuçta az önce emek tarafından, fedakarlık tarafından bahsettim ama YouTube için gerçekten bir fedakarlık yapmadım. O doğal olarak da gelin abi gelin beni ısrar edin falan da diyemiyorum ama Engelsiz Yorum isimli bir kanalım var.
<chuckles>
Orada saha içinde futbol konuşuyorum. İnşallah bu bir hafta içinde 2 tane video gelecek ama yani genel itibariyle düzensiz olduğunu söylemeliyim. Engelsiz Yorum isimli kanalımız var. Oraya abone olursanız
Bu yorum, bu iki videoyu son maçtaki sakatlığına mı borçluyuz? <chuckles>
<laughs> muhtemelen arada boşluk oluşacak çünkü.
<chuckles>
<laughs> Bir dinlenme zamanı var ya, o dinlenmeyi de buradan kullanmayı tercih ettim yani.
Evet, son bir maçta Oğuzhan bir sakatlık geçirmişti. Geçmiş olsun diyoruz buradan tekrar.
Evet. Çok çok teşekkür ederim.
Peki,
Biraz ucuz atlattığımız bir sakatlık oldu gerçekten.
gerçekten öyle oldu. Buradan şuna geçelim. Biraz az önce bahsettiğin gibi spikerlerin maç anlatım tarzı.
Hı hı.
Şey konusu da çok popülerdir. Maçların betimlemesi olsun. Sence maçların betimlemesi ile, sesli betimlemesiyle maç anlatımının, yani spiker tarafından yapılan maç anlatımının betimsel olması arasında nasıl bir fark var?
Hı hı hı. Hı hı.
Hangisini tercih edersin? Kısaca bundan bahsedebilirsen.
Tabii güzel bir konu. Hassas olmamız gereken bir konu da aynı zamanda. Senin var böyle bir hassasiyetin ama çoğunluğumuzun olması gerekiyor. Belki bende de bu eksiktir bu arada. Ben ama normal bir spiker tarafının yeterli olacağını düşünüyorum. Neden bunu söyleyeceğim? Mesela radyodan maç dinlediğimiz zaman radyolardaki anlatım tarzı gerçekten doyuran ve dinlediğiniz maçın siz tarafından anlaşılmasını sağlayan bir durum. Eğer böyle bir durum varsa da sesli betimlemeye de çok ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Ama öyle spikerler, öyle televizyon kanalları var ki yani kadroyu yansıttığı zaman konuşmayıp ekranda bir yazı var ya da bir görsel var ama yani onu bile bir seslendirmekten aciz olmak gerçekten büyük bir sıkıntı ve saygısızlık olarak hatta nitelendiriyorum artık bu kadarını. Ama burada hani maçı anlatırken hissi de geçirmek gerekiyor. Aynı zamanda bilgiyi verebilmek gerekiyor. Aynı zamanda da önünde yaşananı ananı aktarman gerekiyor. Tabii ki burada kaçırmalar, tabii ki burada eksiklikler olur. Ama bariz, ama kasıtlı, ama gerçekten başka insanları yok sayarak yaptığınız zaman bu daha farklı anlaşılıyor. Ben normal bir maç anlatımının iyi yapıldığı takdirde, oyun oynandığı takdirde oyunun hemen hemen tamamını anlatabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunu yapan spikerler olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa ben kendim sonuçta spiker değilim. Ama bunu yapabilen iyi spikerler varsa demek ki bu mümkün.
Bu şekilde yapılması da bence maçın daha rahat anlaşılması noktasında daha erişilebilir olur diye düşünüyorum. Sesli betimleme tarafı için hani illa olsun demem, olursa da karşı tabii ki çıkmam. Ama ilk önceliğim normal spikerin iyi bir şekilde anlatma özenine kavuşması yeterli olur diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz bu yorum için de. Peki bazı erişilebilirlik sorunlarından bahsettik yorumculuk, futbol yorumculuğu için. Bunlara ekleyeceğin başka noktalarda var mı? Görme engelliliğe özgü olabilecek yanlarıyla alakalı.
Hı hı. Anlatımlardan zaten az önce bahsettik. Özellikle maçların yayınlanma tarihini açıklarken bunu biz televizyonda falan görüyoruz ama örnek vereceğim tamamen. Napoli, zaaf noktam mesela Napoli Atalanta maçı işte bilmem ne kanalında. Tamam baba, bilmem ne kanalında da hangi gün hangi saatte? Ya da o kanalın hangi kanalında, hani o bölünmüş kanallar var sonuçta, her kanalın 6-7 tane küçük kanalları var aynı zamanda. Bunları <laughs> yapmadığınız zaman gene biz bir internetten bakmak ya da birine sormak zorunda kalıyoruz. Çok basit bir çözüm aslında. Atıyorum Napoli Atalanta maçı bilmem bilmem ne kanalında saat şunda ve bugün. Bitti. Bu kadar. Ve bu 5 saniye bile değil muhtemelen bu duyuru. Bu konuda hassas olunabilir. Ve yorumculuk tarafıyla ilgili bir durum var. Engelli olmak, yani kör olmak, neyse artık. Bu benim için bir engel oldu. Çünkü ben yani görseydim daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Mesela bu şey gibi bir durum var. Ya körsün, bunun bir avantajı olur sonuçta, çok az kör ya da çok binde biri bu işi yaptığı için sen daha farklı gözükebilirsin ama öte yandan da bu işin yapılamayacağını, bu işin görenler kadar iyi yapılamayacağını veya o kadar ses getiremeyeceğini düşünmeleri de benim için handikap oldu bugüne kadar. Ben aslında bilgimin, birikimimin yeterli olduğunu düşünüyorum. Kendimi tabii ki geliştirmem gerekiyor. Ama benden daha kötü olduğunu düşündüğüm veya oraya neden çıktığını, ekranlara, radyolara, dijitallere neden çıktığını anlamadığım birçok insan var. Ve bu insanların bir lobi, bir referans sayesinde oralarda olduğunu da biliyorum. Kanıtlayabileceğim insanlar da var ama kanıtlayamayacağım insanlar da var doğal olarak. Ben hiçbir şekilde bununla ilgili bir kolaylık sağlandığını, bir pozitif ayrımcılık yapıldığına şahit olmadım. Maalesef bu konuda da bir kanayan yaram olduğunu söylemeliyim ki zaten hani ne yaşadığımı bilen birçok insan vardır. Bu videoyu dinledikten sonra da zaten hak vereceklerdir. Gerçekten zor bir süreç. Az önce söylediğim gibi sadece sevdiğim için, sadece bu işle ilgili çok hayal kurduğum için bu duruma katlanıyorsun. Yoksa çekilecek dert değil bazen.
Dileriz kapsayıcılık kültürü o kadar yayılır ki bu işi de kapsar yani.
Umarım yani kesinlikle buna ihtiyacımız var ve birçok alanda bu kapsayıcılığa ihtiyacımız var aslında.
Evet.
Sadece
Belki ufak da olsa birilerinin kulağına kar suyu kaçırmış oluruz buradan da senin sesin aracılığıyla.
umarım. Teşekkürler.
Ben son olarak şunu sormak istiyorum Oğuzhan. Bu alanda senin gibi biraz daha, yani buna gönüllü diyebilirim sanırım.
Hı hı. Hı hı.
Gönüllü veya profesyonel bağlamda bir şeyler yapmak isteyen görme engelli kişilere neler önerebilirsin?
Tabii.
Yani şu an sen profesyonel yapmıyorsun, daha doğrusu yapamıyorsun ama burada aslında bunun olabilmesine dair belki bireysel hedeflerin, planların vardır.
Hı hı hı.
Bunlara dair bir öneri özeti olabilir son sözümüz.
Yani çok iyi bir konu aslında ama haddimi aşmak istemeden konuşmak istiyorum. Çünkü az önce Şeyma'nın da söylediği gibi profesyonelleşemedim ya da bir yerlere gelemedim. Hani o tavsiye noktasına erişmek de büyük bir tecrübe istiyor. O yüzden kimse lütfen beni yanlış anlamasın. Çok iyi olduğumu düşünmüyorum bu konuda. Ama konuşma üslubu, tonlaması, diksiyon tarafı bence bu iş için çok önemli. Konuştuğunuz zaman insanların sıkılmaması önceliğiniz olsun. Yani ne anlatıyorsanız anlatın. İstiyorsanız kar sporu anlatın. Ama insanlar kar sporu anlattığınız zaman aa, bu kar sporda bu varmış diyebilsinler. Sadece konuştuğunuz şeyin ses tonlaması olarak ya da işte diksiyon olarak değil, bir de kelimelerinizi uygun seçip merak uyandıracak ya da dinletecek tarzda olması gerekiyor. Çok fazla araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü internette konu futbol olduğu zaman çok fazla da bilgi kirliliği var. Hemen hemen her konuda olduğu gibi günümüzde. Evet, internet çok ekstra bir durum. 21. yüzyılın en güzel gerçeği belki de, ama bunun da yanında çokça negatif özellikleri var. Onları biraz minimize etmek için çabalamak gerekiyor. O yüzden çok araştırmak gerekiyor. Yanı sıra oyunla ilgilenmek gerekiyor. Çünkü şey kültürü çok fazla var. Tüketim kültürü çok fazla var. Hatta futbolun 90 dakikadan 60 dakikaya indirilmesi normal süresinin konuşuluyor. Çünkü yeni nesille birlikte o 95 sonrası doğan, 2000 sonrası doğan nesil biraz daha fazla böyle açayım bitireyim tarafında. Ama futbolda böyle değil. Çok fazla vakit alıyor.
Maçı 2x izlemek falan oluyor mu acaba?
Aynen. <laughs> Yani bu 60 dakika indiği zaman zaten <laughs> baya baya X'leri arttırmış olacaksınız. Ama bu mesela benim gibi bir futbol sever için çok saçma geliyor mesela. Ben asla böyle bir şeyin olmasını istemiyorum. O yüzden oyunla ilgilenmek gerekiyor. Bu oyunun bu tarihsel geçirgenliği, tarihsel büyümesi, sadece maddi bir büyümeden bahsetmiyorum. Yani futbolu biraz araştırdığımız zaman savaşlara konu olması, sadece yoksul çocukların bir yerlere geldiği zaman büyük hikayelerinin olmayışı vesaire vesaire birçok birçok şey söyleyebiliriz. Futbolu değerli kılan, futbolu büyük kılan çok çok fazla şey var. Bunlarla ilgilenmek gerekiyor. Eğer sadece oyunun skor sonuç boyutuyla ilgilendiğiniz zaman hem çok daha fazla tüketen olursunuz maalesef, Bir yerde de çok çabuk tükenen olursunuz. Sizi de çok çabuk tüketirler. O yüzden bunların olmaması için biraz daha güçlü ve az önce Şeyma'nın da kullandığı güzel bir tabir vardı. Kapsayıcı olmanız lazım. Futbol geniş bir konu. O konunun içinde de birçok şeyi kapsayabilirsiniz. Ama en iyi olabildiğiniz alan içinse gerçekten çok fazla yıllarca çalışmanız gerekiyor. Mesela ben bu kadar yıldır uğraşıyorum ama uzmanlık alanım mı? Müthiş mi? Değil. Bence müthiş değilim. O yüzden sürekli devam etmek zorundayız.
Yani tekrar çok teşekkür ederiz. Bence son müthiş miyim noktasında evet %100 hiçbir zaman hiçbir şey için bunu söylemek makul gelmiyor zaten ama bence şu çok kıymetli. Görmeyle alakalı çevresel koşulların bu kadar zorlayıcı olduğu bir ortamda böyle istisna bir kişi olmak çok kıymetli olmalı. O yüzden de tebrikler.
Çok teşekkür ederim güzel sözler, güzel, güzel düşünceler için.
<chuckles>
İnşallah bunları düşündürebildiğim insan sayısı da artar. Ben bazen engelime rağmen dediğim zaman insanlar bana kızıyor. Ya bunu böyle söylememen lazım ama bu kadar çok negatifliğin, bu kadar çok olumsuzluğun olduğu noktada da gerçekten bir şeylere rağmen oluyor. Ya eğer oluyorsa bir şeyler bir şeylere rağmen oluyor. Bunu maalesef kabullenmeliyiz.
Evet, ya burada aslında baştan beri konuştuğumuz koşullar için kullanmak çok makul gerçekten.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşürüz.
Görüşmek üzere. Dinleyen herkese teşekkürler. Selamlar.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged.org, mail bilgi@eged.org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter @egediletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.